Hakem emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. 5 numaralı Gözlüce 3 boy kadar gecikti. Bariyer dibinde 6 numaralı Semih Sar dış kulvardan artıran 4 numaralı Soysalan'ın 1,5 boy kadar önünde ilk viraja lider olarak geldi. 2 boy kadar geride bariyer dibinde 8 numaralı 40 kuruş. Onun 1 boy kadar gerisinde 7 numaralı Feyat Baba'nın gayretleri var. O dördüncülüğe sokuldu. 2 boy kadar geride iç kulvarda 9 numaralı Meridyen. Sağrısında evet 3 numaralı Hoşgör'ün gayretleriyle koşunun son 1600 metre start yeri geçildi. Önde 1 boy 1,5 boy farkla karşı düzlüğü önde çıktı 6 numaralı Semih Star. 4 numaralı Soysalan onun hemen sağrısına kadar sokulmaya çalışıyor. 1400 geçit fark yeniden 1,5 boy kadar çıktı. 1 boy 1,5 boy kadar geride 8 numaralı 40 kuruş bariyer dibinde üçüncülükte yarım boy gerisinde. Evet, Feyat Baba'nın gayretleri var. 7 numaralı Feyat Baba'nın 2 boy kadar gerisinde 9 numaralı Meridyen, 3 numaralı Hoşgör tek at gibiler 1200 startı geçirdi. 1 boy geriye 1 numaralı Asrazyat'ın hamlesi var. 1 boy geride 2 numaralı Gözlüce. 5 numaralı Gözlüce, 2 numaralı Göl alanda bariyer dibinde koşunun son 1000 metre start yeri şimdi geçildi. Bir boy farklı liderliğini 6 numaralı Semih Star koruma uğraşı içerisinde. 4 numaralı Soysalan farkı biraz daha eritti. 1,5-2 boy kadar geride 7 numaralı Feyat Baba. Bunun 2 boy kadar gerisinde 9 numaralı Meridyen'in gayretleri var. 2 boy geride 800 startı geçirdiğinde 2 numaralı Göl alanın gayretlerini izliyorum. Dışına 1 numaralı Asrazyat geldi. Bariyer dibine de 5 numaralı Gözlüce'nin hücumu var. Son 600 metreye de 2 boy farkla önde gelen 6 numaralı Semih Sarı 4 numaralı Soysalan takip ediyor. 2 boy kadar geride 7 numaralı Feyat Baba dış kulvardan 2 numaralı Göl Alan'ın gayretleri var. Ve son viraj dönüldü düzlüğe pistin ortasından 2 boy farkla 6 numaralı Semih Star önde çıktı. Dışından 2 numaralı Göl Alan ikinciliğe hamle yaptı. Biraz yalpaladı Semih Star, sağa sola yalpaladı ama ortadan 2 numaralı Göl Alan onu tehdit etmeye başladı. 2 boy kadar geriden 9 numaralı Meridyen'in de hücumu var. Bariyer dibinde yine bir boy kadar Semih Star önde. 2 numaralı Göl Alan 2 boy kadar geriden 9 numaralı Meridyen gelmeye çalışıyorlar. 6 numaralı Semih Star şimdi farkı yeniden 3 boya kadar çıkartıyor. 2 numaralı Göl Alan'ın 9 numaralı Meridyen'in gayretlerine rağmen 6 numaralı Semih Star fotoyu buluyor. 2 numaralı Göl Alan ikinci, 9 numaralı Meridyen üçüncü oldu. 4 numaralı Soysalan dördüncü olurken 7 numaralı Feyat Baba da aynayı 5. geçti. 6 numaralı Semih Star Aziz Akdemir'le beyaz bayrak ayna yapıp potoyu buldu.